Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir canlarım. Bugün size Haydi Kızlar Horona oyası yapacağım. Evet, ismi çok tatlı değil mi? Bir Karadenizli olaraktan öyle böyle peş peşe sıra giden bir oya modeli paylaşacağım inşallah. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tığ battığımıza hemen batıyoruz. Şöyle bir örümcek yapıyoruz. Şöyle. Sonra ipimizi doluyoruz. Şöyle iki tane atlayıp üçüncüye 3'te çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Şu iplerim vardı arkadaşlar. Onları kullanacağım inşallah. İkisini kullanırım. 2 zincir çektikten sonra arkadaşlar şöyle bu yaptığımız üçlü trabzana sık iğneler yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi hemen dibine batacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip geri dönüp o iki zincir çektiğimiz tepeye batacağız. Yine iki zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Yine sık iğneler yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane batıyorum. Bu sefer dibine batmıyorum. Tekrar geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine bu iki zincir çektiğimiz tepeye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer 6 zincir çekiyorum. Buraya çiçek yapacağız küçük. Sonra dibine batıyorum. Yine tekrardan sık iğnelerimize devam ediyoruz. 3, 4, bakın şöyle. 5, 6, 7, 8.
ve 9. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, bir taneyi atlıyoruz. Tığ battığımızın diğerini ekliyoruz. Bakın şöyle oldu. Şimdi 1 2 zincir çekiyoruz. Tığ'a batıyoruz. Biraz ara koyalım. Yine 2 zincir tığ battıya, yine 2 zincir tığ battıya, yine 2 zincir tığ battıya, yani yan yana. Şimdi tekrardan örümcek yapıyoruz. Biraz önceki gibi. Bir tane daha yapalım. 2 tane atlıyoruz ve 3'te çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Batıyoruz ve sık iğne yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9.'yu hemen dibine batıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Geri dönüp hemen o tepedeki 2 zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Yine 2 zincir çekiyoruz. Tekrardan sık iğnelerimize devam ediyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Yine o geri dönüyoruz. 2 zincir çektiğimiz tepeye batıyoruz. Bu sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıp sık iğnelerimize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptık. Hemen ne yapıyoruz? Yan taraftaki tığ battıya batıyoruz. Yine 2 zincirle devam ediyoruz arkadaşlar. Tığ battıları batmaya. 2 tane yeterli. Örnek için iki ayrı renkte yapayım. Çok kolay çünkü.
Hemen tepemize batıyoruz. 1 2 zincir çekip üçlü trabzan yapıyoruz. Ve 1 2 3 4 5 6 zincir çekip pipit yapıyoruz. İpimizi alıyoruz. 3'te çıkıyoruz. Üçlü trabzan. 6 zincir pipit. Bu şekilde buraya 6 kez bunu tekrarlıyoruz. Çok kolay bir çiçek oluyor. 2, 4, 5. Şimdi 6.'yı yapıyoruz. 2 zincir çekip hemen yeşilin içine batıp koparıyoruz. Çiçeğimiz bu kadar basit. Bakın horona diziliyor kızlarımız. Haydi kızlar horona. Evet, bunu da aynı şekilde, bunu da açık pembe yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 6 zincir çekip pipeti yapıyorum tepesine ve bunu 6 kez tekrarlıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü. 6 zincir. Beşinciyi yaptım.
Ve altıncıyı yapıyorum. 2 zincir, hemen dibine şöyle batıp koparıyoruz. Evet. Bakın ne kadar kolay ve şirin bir oya. Yine gazımız bitti. Şurada bakalım var mı başka çakmağımız. Evet arkadaşlar, bakın çok şirin, cici bir kızlarımız oldu. Şurayı iki taneden de yapabilirsiniz. Ben göstermelik size 3 tane falan, 3-4 tane atladım arasını. Şöyle dediğim gibi şöyle çok şirin, tatlı bir oyamız oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.